Herkese merhaba arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz. Bugün Fortnite'da buildsiz olan squad turnuvasını oynadık. Arkadaşlar turnuvada sadece iki maç oynayabildik. Sonrasında squad'dan birisinin internete gittiği için kalan maçları oynayamadık. Başkasıyla girmekte ban sebebi olduğunu düşünüp girmedik. O yüzden bu videoluk da böyle olsun ama eğleneceğinize eminim çünkü gerçekten güzel anlar çıktı. Siz Fortnite'ın buildsiz turnuvaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizce buildsiz ödüllü turnuvalar gelsin mi? Ben açıkçası hem build'de hem de buildsiz ödüllü turnuva oynamayı çok seviyorum. Düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar içerik mağazasında bir şey satın almadan önce tek yapmanız gereken sağ alt köşeden içerik üyesini destekle kısmına Ermoon ismini yazmanız. Başka hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Hiçbir şey satın almasanız bile bunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bana çok büyük maddi manevi destek sağlamış oluyorsunuz. Ayrıca aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Odaklanmak lazım yine mi?
Kill 1 puan, win 29 puan toplam.
Adam top atıyor yukarıdan.
Ama squad işte. Yukarıdan atıyorsa. Şu öndeki tanka bakmaya geçiyorum. Lan.
Tamam. Öleceğiz herhalde bak.
Full bitti tam. Ben de öleceğiz zannettim. Altına gireceğiz falan.
Kim yedi? O topu kim yedi?
Evet.
Benden.
<laughs> Aa, build atmayı
Elim kaydı.
Hadi buradan nasıl çıkacağız?
denedim. Etrafından dolanacağız.
Buradan koşamıyoruz mu ya? Buradan çıkılıyor. Ha fuck.
Keşke.
Aha şuradan çıkılıyor.
Aynen. Orada top da var aslında.
Yine sırayla fırlatsak mı birbirimizi oraya? Ya da zipline de
Olabilir.
Arabanın camları siyah mı lan?
var ama.
Ah he, pusardık. Aslında şu buşta da pusulabilir de.
Ya da hoş geldiniz.
Şu an bilmiyorum ne kadar kolay adamlar ve ne kadar zor.
Bak zipline de var burada istiyorsanız.
Adamlar kötüdür ya. Böyle
Kötü kötü.
Harbiden şey yapamıyoruz.
Saçma.
Kanka build var, adam var burada diyemiyoruz yani. O yüzden nerede adam nerede yok bilmiyoruz.
Evet.
şu botun orada
Bak aslında bak
Bak şurada biri
ünlem var.
şuraya doğru top atalım.
var. Aynen.
Payında bekleyelim istersen.
Aynen ben atıyorum.
Bence de.
Ha burada botlar var.
Let's go let's go. <laughs> Botlar var
Botlar sana sıkmıyor. O zaman adam
Botlar sıkıyor.
ama adam bana sıkıyor.
Evet adam var adam var.
var, adam var, adam var, adam var.
Adam var demek ki. Evet. Hiç glide
Evet
Üstünde kalıyorum.
açmıyorum ben.
altında. Nerede?
4 kişi 4 ayak izi geliyor.
Evet evet. Erip aşağı inme, Erip aşağı inme, ne yapıyorsun?
Low'dan birini
Kanka.
Beyler görüyorum adamları.
Dur geliyorum geliyorum geliyorum.
Kanka yukarı çık.
Bir tanesi crack. Öbürü de 80 yedi.
20 crack bana şey. Evet.
Bunların eğimleri kötü.
Crack, double hepsi can.
Crack red. Red. 1 HP.
Hepsi can böyle.
Red.
Nice.
Ha var mı? Ananı avradını bana help.
Yeah.
Bot var bot.
O gold RPG.
Ah. Yanlış doktor Sloan'u öldürmüşüm lan.
Kanka bu klonluyor kendini.
Kanka yine yanlış öldürdüm.
SMGM'om Zero beyler var mı?
Bunlar sakin.
Bana mini lazım.
Atacağım atacağım.
SMGMO var mı beyler? Zero.
Var var var, sakin.
Bende
Atacağım.
210.
az.
Al al tabii.
Shield cake falan var mı?
Burada var kek. Attım.
Legend sen de azıcık atar mısın?
Eyvallah.
Çok iyi.
Eyvallah.
O loot var lan.
Şurada da güzel loot var. Güzel 4 kill aldık lan.
Beyler istiyorsanız alt splash bırakayım. Bunu taşıyabilirim ben. Alabilecek var mı?
Backsplash var.
6 tane bırak. Çalmama.
Ha adam.
Beyler burada eğer cover almak istiyorsak o şeyleri kullanmalıyız, demirleri.
Ay yok. Burada da tama var.
Önümüzde.
Bende var 4 tane.
3 flopper mı 4 splash mi beyler seri? 3 flopper mı 4 splash mi?
Ben bir splash'ını alırım. O yüzden
Gel o zaman.
Kuş uçuyor lan.
Bana bazuka mermisi atar mısınız kimdeyse?
splash'ını alıyorum. Bende yok.
Bende.
Bende 11 var, gel. Neredesin?
Çok ses karışıklığı oluyor lan 4 kişi olunca.
Tamam.
Değil mi?
Evet.
Evet.
He.
Tabii tamam.
Squad FNCS geldi aklıma.
Kanka sen de mi kullanıyorsun bazuka?
Allah korusun.
Covert'a gidiyorum aynen.
O zaman dur ya ben flopperlarımı geri alayım.
Tamam.
Okey.
Covert'a mı gidiyorsun Erip?
Aynen.
Tamam.
En ayında bekleyeceğim zipline tarafı.
Tamam gelsene.
37 kişi kalmış lan beyler.
Gelin gelin.
Tamam.
Belki kasada falan adam var. Biraz kapat.
Uçarken bakın da adam var mı diye. Ben şurada bekleyeceğim oğlum. Bana 4 kişi double atamazlar burada.
Ama bu ult atamıyor ya, direkt cover'da dink yersin belki.
Kanka termalle seni vurarlarsa
Yo. Ha o zaman
Çok
Ben scan atıyorum, scan
biraz
açık durmamak lazım.
atıyorum. Scan scan.
Tamam.
Anvil Launcher'ı aldım ben yine.
Bot var. Low'da adam var galiba.
adam var bak şu ön tarafta. Bot mu o yoksa?
Bot bot.
Bunlar bot.
Aynen bot. Adam yok.
Kaç tane bot var?
Unloot deme bana buraya ya. Unloot yemiş buraya herhalde.
Olabilir.
<sighs> Don benim taraf.
Oo.
Ah kullanmıyor mesela ben.
Eyvallah.
Şey atsana roket ama.
Beyler koskoca map'te adam yok mu lan?
Tabii roket ama at.
Büyük ihtimal hepsi bu site'da.
Roket ama okey. Al.
Fight sesi sizden mi geliyor? Ha.
Evet bota sıkıyoruz.
Botu kesiyorsun.
Okey.
Tamam zona gidelim isterseniz bununla.
Tamam ben armonu atıyorum kendimi yere.
Aynen attım. Bir tık low'dayım.
Ya,
Hiç adam göremiyorum ya.
şu site tarafındalar hepsi herhalde.
Olabilir orada. Oraya doğru uçak. Ben kayıyorum. Ölmem değil mi lan? Ölüyorum. Yok ölmem. Ne yapalım şey.
Şuradan uçalım. Şu site'a doğru.
Aynen. Let's go.
Lan burada.
Nerede?
Burada yüzüyor yüzüyor.
Tamam tek sıkma.
İki kişi. Biri de yakın yakın bana.
Tek sıkma.
Tamam tamam bekliyorum.
Tamam.
Bak sağdan silah sesi geliyor.
Evet.
Havada çocuklar. Şurada fight diyorlar. Bir de şu havada uçuyor.
Glider glider.
Yakın olması lazım.
Glider'a sıksak öldürürüz bu arada.
Nerede? Yo çok güzel. Yo nerede göremiyorum.
Burada bak, burada burada burada.
Yok yok bende.
İşaretledim. Eray işaretime bak.
Ha, glider yok ki orada.
Mor mor.
Ama
Adam var orada.
Onlar landlediler bak şuradalar.
gördüm uçağı. Oski Oski. Oski.
Onlar doğu mu? Fırlatabiliriz şu an. Doğu gibiler.
Şirkek attım yine.
Squad galiba. Oraya gidelim isterseniz yakın.
Oraya gidelim bence.
Fırlatalım mı kendimizi?
Onlara double atalım gelin.
Bence de.
Tamam.
Fırlatıyorum ben kendimi.
Geliyorum geliyorum arkamdan.
Abi o tam kafaları. Yo önlerine düşeceğim galiba.
Okay.
Aa adam.
Seri gel, seri gel.
Atın beyler kendinizi.
Tamam tamam geliyorum. Ben direkt kafasına düşüyorum.
Buradalar buradalar. Köprü altı.
Kafasına düşüyorum.
Triple dink knock bir.
White.
Manik bir can.
Yedi white. 40 white yedi.
Mani öldürmüyor mu?
Yok yok 40 white yedi.
Crack crack.
Aura'da bir can. Aura bir can, Aura bir
Evet, sniper sniper.
Aa, snipe yedim.
can.
Aa, öldüm ben. What?
No.
O dördüncüleri.
Gel gel gel. Ha, gelsene, ben buraya bak.
<laughs> Bariyer yapıyor.
Bir can bir can. O da dead.
Nice.
Reziyor reziyor.
Tamam ben pavilyonu kaldırıyorum.
Rezledi galiba. Okey.
Kanka o hangi sniper öyle ya? Stevie Snipe galiba.
Evet evet snipe.
Erop adam var mı orada?
Burada burada. Öldü.
Tamam iki nakı aldım ben. Adam nerede görüyorum?
Şurada.
Kaçtı mı oraya? Oha.
Kaçtı kaçtı aynen kaçtı.
Nasıl o?
Aa, biri yakın galiba.
Yakın olması lazım bir solo kanka.
Geliyorum.
Oraya kaçamaz.
Beyler ben bir saniye geliyorum. Bir telefona bak.
Manic skin'di. Okey.
Aynen. Yo yo kaçtı, şokluyla kaçtı kanka, şokluyla kaçtı.
Manic skin'di o.
Erup gel splash basayım.
Heavy Sniper var bak. Heavy Sniper.
Biri. Evet alabilirsiniz ama bilmiyorum iş yapar mı?
Heavy almayacağım.
Kanka manyak damage yedim. Ben alırım onu. Çok işe yarıyor gibi.
Tamam. Benim yerim yok. Aynen.
Nerede Ermün?
Oradaydı kanka. Merdivenlerde.
Okay.
Adam solaydı bu arada, kaçtı şu tarafa doğru.
Evet, boş verelim, zona gidelim. 20 kişi kalmış.
Tamam.
Nerede lan o ibisini? Okey.
Buldun.
Buldum buldum.
Çok iyi lan Heavy Sniper oğlum.
Göremez ne geldi Erupt? Bilmiyorum ne geldi.
Gene headshot tek mi atıyor acaba?
Kanka sanmıyorum.
Atıyordur bence. Oğlum 375 vuruyordu yani.
Ya düşürdüler galiba.
375'ten kaça düşürebilirler.
Evet. Ve şu an herkesin 250 canı var ya.
Bilmiyorum olabilir.
Düşürmüşlerse belki.
Oo. Drop açtı galiba biri.
Evet sanki ben de öyle duydum.
Tavuk öldü galiba ya.
Abi biri bana sıkıyor aynen.
Dağdan sıkıyorlar şuradan. Oo oo oo.
Attım da yetişir mi onlara?
Ölüyorum ben.
Neredesin?
Bana help lazım. Buraya impulse attım.
Lan nereye gitti o?
Shield'ım yok benim. Yani şeyim var sadece, splash'im var.
Geç sen ağacını. Mini atayım sana.
Mini ve de big lazım.
Hiç yok. Adam nereden yedin sen bu arada?
O dağdan. Şu, 262 dağdan.
AFK.
Okay.
Kaç kilimiz var? 7.
Göre bir atayım mı?
Bilgi lazım evet. Böyle açıkta bakarsam ne olur?
Bir şey olmaz ya.
İnşallah.
Kanka bence
Önüne geçeyim, beni vururlar.
Hı.
şu adamların indiği dağa çıkalım tekrar. Gelin.
Zona bak.
Orada işte. Mor işaret.
Legends AFK ama.
Aa geldi geldi. Aa, hala orada adam.
Ha, nerede lan?
Lava inin, lava inin.
Ha, kayanın arkası.
Okey.
Dağda. Bana gelin.
Gelin beyler.
Ege.
Şu Spidey'i kullanıp haya çıkın tekrar.
Heavy Sniper oynamak istiyorum ya.
Abi
Çok hoş duruyor.
salayım istiyorsan.
Pavilion eğer mermisi
Reboot
Aa, reboot,
var.
attılar.
reboot, reboot. Beyler ben gidiyorum o bizim şeye.
Okay, go go.
Yani sağ üstten sıkıyorlar, dikkat et. Eren.
Biliyorum.
Pavilion eğer mermisi versene kanka.
Kanka.
Onlara roket attım da umarım
Snap.
Bana doğru gelebilir misiniz?
yetişecek.
Burada pusarız.
Geliyorum geliyorum.
Geliyorum geliyorum, hemen arkandayım.
Bu gas station'da.
Ha, 187, 180 headshot vuruyor.
Allah katına.
180 headshot dağdaki vura.
Nice nice. Çok iyi.
Helal.
Mavisi ama bir de o.
Ha, tek atmıyor. 180'e düşürmüşler.
He, 50 artı canı var ya bir de, o yüzden
Mavisi ama o. Bakalım.
Evet.
zor.
Oyunda tek atan silah yok artık.
Evet. Ya şuranın hayına çıkalım. Gelin, burada launchpad var. Ama beraber gidelim. Belki adam vardır.
Geldim, yanındayım.
Okay.
Oradaki topu kullanıp şu dağa W atalım mı?
Orada adam var. Reboot oldu 3 kişi.
Burada reboot bastılar aynen.
Tamam.
Bakıyorum. Üstünde adam yok. Üstüne girelim.
Adam var galiba.
Aa, burada adam var ama.
Evet.
Üstüne gelin.
İçi içeride. AFK
Üstüne girin.
Geliyorum.
AFK.
What?
19 bana şu crack.
Nice. İki kişi yani
Muz muz muz.
O dağdan yedim biraz.
burada bak Ermon altımızda 60. Dağdan yiyoruz beyler.
Dağdan yiyoruz.
Dikkat edin, dikkat edin.
Burada yanımda. Dead.
Oo, öldüm ben. Merdiven altı.
Oh what?
Nerede lan?
Ya.
Beni bitiriyor adam, what?
Bir de bilerek finishliyor ya.
Tam uzaktan adam sıkıyor bana.
Legends adam vuruyor, adam beni finishliyor.
Kanka adam burada.
Erol yukarı çıksana beyler, chill olun.
Eruppt burada burada. Tam crack.
Dead dead dead. All dead, all dead.
Hold it.
Aynen.
Pavilyonu kaldıralım hemen.
Çocuk şuraya pusmuş ya.
Pavilion aynen.
Pavilyonu triple kaldırırsak daha rahat kalkar.
Merdiven altı tamburla pusmuş bir de. Triple, evet, çok hızlı kalkıyor.
Evet, 3 saniye falan sürüyor.
Gelin.
Ama
Arkasına geçseniz onlardan
Dur geliyorum.
gel gel gel, arkasına gel kanka.
yemezsiniz.
Evet.
Gel gel Ermon, arkasına geç.
Okay, go.
Tamburla merdiven arkasına pusmuş Legends, gördün mü?
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Havada ölür mü?
Ya ölmez.
Aynen. Oğlum roket atılmıyor ki bunlara.
Tamam geçti.
Double dink, triple dink.
Öyle.
Nice. Loot nerede beyler?
Çok iyi vurun.
Hepsi içeride ya.
Zondayız biz, güzel. Toplam 3 bir o squad var.
RPG.
Dağdaki bir biz varız. Bir tane daha squad.
Adam geldi. Altta solo var. Altta solo sesi duydum. Uçuyor şu an.
Sol değil, onlar başka bir squad. Beyler 4 ve 4 ve 4 kaldık şu anda.
Emo var mı Emo?
Aa, kendime vurdum.
O herif
Oğlum bu nasıl bir roket bu, anlamadım.
Kanka kullanma onu ya.
Adam geldi.
Adam geldi.
Bana geldi, bana geldi.
Burada yedi biraz. 90 vurdum.
yukarı çıkıyor.
Bir yapıyorum, geleyim.
Dur dur, sakin.
Bana Emo lazım.
Bende adam, bende adam.
Ama atabilirim.
Crack.
Hadi hadi gel. Hadi.
Evet, bir can öldüm ben.
Bir basıyorum. Yanına.
Ha, bu oyunda neler oluyor ya?
O.
Break.
Boğa.
Evet.
Yok olduk.
Aa,
Oğlum bu ne?
Hayda olsaydık keşke.
10, 11 kilo var lan adamın. 11 kili var beni kesenin.
Ne?
Oo.